Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de Gülşah Hanım'a kargo hazırlayacağız. Ee, Gülşah Hanım da e, belirli bir fiyat e, ödedi. O da e, üçüncü set olarak verdiğim fiyattan e, ödeyip e, Elvan Hanım bana güzel bitkiler hazırlar mısınız, size bırakıyorum dedi. Örtücüleri seviyorum sadece e, en çok dedi. Mümkünse dedi onlardan dedi. Fazla fazla ekleyebilir misiniz demişti. Ee, evet, e, Bismillah diyelim Gülşah Hanım'a. E, türleri sökelim. Şurada e, gördüm. Bakın benim lotusun geçen de bir kargoma bunun e, ikizini göndermiştim. Bakın burada da bir tane yavrusu var. Onu koydum. Şu pıtırcık majör dediğim tür e, bundan istedi tabii ki. Bu döküldükçe arkadaşlar e, yenileniyor. Döküldükçe yenileniyor. E, bende de çok fazla oldu haliyle burayı komple koyacağım kendisine. Şöyle koskoca bir e, pıtırcık öbeği. Evet, başka e, bakacağım. Şurada bir tane pembe grapto görüyorum. Koyacağım. Biliyorsunuz saksılarımı azaltacağım. Çünkü e, yeni e, şeyler de yetişiyor arkadaşlar. E, desenize e, bebekten olma bitkilerim de yetişiyor. Şu hepsi söküldü geldi. Şunu şöyle çelik alacaktım. Şöyle de küçük e, kökleri var havai. Bu bir kristat, baldi kristatı. Bakın. Bunu yerine dikmem lazım. Yerinden çıkarttım maalesef. Toprak eklemeleri yapmam lazım ama yapamıyorum bir türlü. Şöyle kendisine buradan e, veralardan sökelim. Şöyle. Onun da e, şöyle çok çok sökelim ki şey olsun. O da böyle bir dolu dolu bir saksı yapsın istiyorum o da. Şöyle bakın. Artık bunlar bonsai olmuş e, türler. Dediğim gibi ilk alanlar şanslı oluyor dedim. Şu kocaman bir kızı sökelim kendisine. Koskocaman arkadaşlar. Kocaman.
Topraklarım kurumuş şöyle. Havai kök de yapmış. Buradan kesip yeniden ıı, toprağa dikebilirsin canım. Şu alt e, toprak kısmını da atabilirsin. Ya da yeniden orayı dikip oradan da bebekler alabilirsin. Şöyle kocaman bir pembe. Sonra neler var? Şurada bir kız var. Bu farklı bir kıza benziyor. Onu da şuradan alalım. Şöyle. Sonra şurada aşkın gözyaşı var. Köklensin diye koymuştum. Bakın köklenmiş. Çok güzel kökleri var. Ee, sonra şundan koyalım kendisine. Şöyle birazını ayırmak istiyorum ben bunun. Zaten kök yapmış. Şöyle bu kırmızı e, palyaço burun dediğimiz şeyli. Bunları da şöyle dikelim. Başka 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 Huspink. Huspink ekleyeceğim ama buradan hepsi bir kökte bunlar arkadaşlar. Şöyle çeke çeke alıyorum ben bunu. Şöyle. Sonra şu türden, evet, bundan istemişti. Bundan da kendime az bir şey ayırayım. Şundan da bakın dolu dolu, öyle bir dal falan koymuyorum. Gayet de güzel koyuyorum. Sonra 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 neler var? Herkese şu özel türümden ekliyorum. Bitinceye kadar ekleyeceğim şunu. Şundan şurada bir, iki, üç tane daha bebeğimiz var. Ondan ekledim. Ay. Başka şurada bakın. Kubik Frost. Arkadaşlar. Kubik Frost gördüm. Hem de şansa bakar mısınız? Şöyle bir tane büyük, iki tane de yanında küçük geldi. İşte hepsinin güzelliğine bakın. O kadar güzel hazırlıyorum ki. Muhteşem. Şuraya da görmüşken burada benim dolu dolu bir aqualisim var. Biliyorsunuz aqualisler çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani böyle güzel form aldı mı o kadar harika oluyorlar ki. Muhteşem oluyorlar. Yani e, bundan istememezlik yapmayın. Şöyle tütübans. Bakın. Şey, evet tütübanstı galiba, evet. Tütübans. Tüm türler sökülüyor.
Sonra şurada, oradan oraya atlıyorum, kusura bakmayın. Ee, şu kız çok güzel bir kız. Bu da kızarıyor arkadaşlar. Böyle tüylü tüylü kroslo türlerinden. Şurada bir tür gördüm. Ondan çelik almışım. Köklensin diye koymuşum. Ondan koyuyorum. Bakın şu e, kalp gibi olan, bunu da köklensin diye koymuştum. Daha köklenmemiş. Ondan da ekleyelim. Yaprağımız bakın ne olmuş. Güneş yakmış arkadaşlar. Onu da çöpümüze atalım. Kamp ateşi. Kamp ateşi istemiyorsunuz hiç. Arkadaşlar şöyle. Bu inanın o kadar güzel bir e, şekilde kızarıyor ki anlatamam. Kıpkırmızı oluyor. Bakın yeşil, kırmızı. Yeşil koyunca bunların kırmızılıkları nasıl ortaya çıkıyor? Şu da acayip kanlanmış. Oo maşallah bakın. Kanlı geçişleri olmuş. Şöyle. Şu e, ghost ghost koyalım. Bakın. Şöyle ghost. Bu da çok güzel pembeleşiyor arkadaşlar. Bu da muhteşem oluyor. Bakın. Mor, pembe. Her renk mevcut. Şunu Afra. Benim güzel kızım. Bunu köklensin diye koymuştum. Köklenmiş. Bakın kökleri. Çok güzel. Verigatalı Afra. Böyle pembe, yeşil, beyaz geçişleri olan şundan arkadaşlar. Ondan koydum. Şurada Luella Red. Benim o dev kafalardan olan Luella Red. Hep bak çift kafalı geliyor. Bebekli geliyor. Şanslı. Şu tür farklı bir türe benziyor. O türü de koyalım. Şu an ne olduğunu bilmiyorum. İnan bunun. Geçen de bu saksıdan, bu saksı özel e, tür yaprakların olduğu saksı galiba. Burada Purple Delight geldi. Bir önceki arkadaşa. E, çok şanslı. Rüfiretler var ama çoklu kafa. Şu kızdan koyayım. Arkadaşlar şu kızdan şöyle çelik koyacağım. Bundan koklu da geliyor. Şöyle. Bu da mosmor olan bir tür.
Tesbih koyalım. Şöyle örtücüleri seviyor ya. Tesbih de geldi. Mendoza. Mendoza birkaç tane buradan koyalım. Köklensin diye koymuştum zaten. Bakın hemen kök atmış. Şöyle göstereyim. Bir saniye. Kusura bakmayın arkadaşlar. Zil çaldı da. Şu türü de köklensin diye koymuştum. Hafif hafif kökleri gelmeye başlamış. Şöyle. Bunun da onu da koyalım. Ve şöyle pollux koyalım. Sonra bakın şu tür de çok güzel oluyor. Bundan da bu da verigatalı bir tür arkadaşlar. Şöyle verigatalı bir tür. Bu da çok güzel böyle e, mor pembe geçişleri de oluyor bunun. Mevsimine göre renk değiştiriyor. Sonra kalan şu ekleyelim. Şurada da havai kökler yapmış zaten. Çabuk şey oluyor arkadaşlar bu. Şöyle pembeleşiyor bakın. Şöyle kökleri var. Çabuk da kökleniyor. Hemen direkt toprağa dikip sulayabilirsiniz. Şu kurumadan vereceğim. Çelik. Şu şeylerini keseyim canım. Çiçeklerini kargodan şey olur. Bunları da alalım şöyle. Bunlar zaten çöp. Şöyle. Şunlar köklü koyayım. Çelik koyacaktım ama şu, e, köklü koyayım. Çabuk adapte olur. Hem e, şu Ağustos'tan sonra da çabucak büyür. Kocaman olur. Bundan da koydum. Hmm, başka neler var? Bakıyorum arkadaşlar. Koymadım. Türler var mı? Bakın şundan iki taneymiş. Bu özel türlerden arkadaşlar. Şu e, ters. Kubik Frost değil bu. E, yani Kubik Frost bu. Bir de e, bir de şöyle var. Kubit dediğimiz gamzeli. E, bir de şu ters olan bak. Bu, bunun yaprak e, yapısıyla bunun yaprak yapısı farklı. Görebiliyor musunuz? Farklı. Bu farklı oluyor. Bunlar farklı oluyor. Bunun iki tane isteyen olursa koyarım. E, Purple Delight yaprağı koyayım kendisine. Bir de bakın bu e, benim bir tanesi bunun verigatalı e, kubik. Bunun yaprağından da koyayım da e, belki sen de verigata çıkar canım.
Şundan bulabilecek miyim bilmiyorum. Şurada sanki var ama e, bu bana mı ait yoksa koparamadım. Koparırsam koyacağım. Ee, başka da koyabilirim bilmiyorum. Allah, benim Paraguansa'ya bakın. Şimdi göstereceğim yakından. Renklenmiş Paraguansem. Çok güzel olmuş. Şu yeşim ağacından da koyayım kendine. Bu da çabuk kökleniyor. Arkadaşlar. Şöyle, bu da çok güzel. Para ağacı dediğimiz benim donuşumda çıktı. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, ev hali. Ee, bir de grip oldum. Maalesef bir e, grip sorunu yaşıyorum. Başka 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 neler var bakacağım bakacağım. Bakıyorum şurada e, Springtime, ondan da şöyle bir çelik alacağım. Ondan da koyalım. Bunun da çok güzel, acayip güzel çiçekleri oluyor arkadaşlar. Harika çiçekleri oluyor. Ha, şu tür. Bakın köklenmiş bile. Bu da e, neydi? Aklıma gelmedi. Neydi bunun adı ya? Ee, çok güzel renkleniyor bu da ya. Acayip pembeli bir renk oluyor. Bu da çok güzel türler arasında. Ben bayılıyorum buna. Bundan koydum. Letizia. Letizia koyalım. Köklü koyayım. Şöyle. Yanında da şöyle şeyler geldi. Bebişleri geldi. Umarım sesim geliyordur. Ee, küçük bebeği de hasta ettik bu arada. Aşısı vardı. Aşıya gittik. Maalesef aşı olamadık. Eh, şöyle jelden koyacağım. Kırmızı jeli. Başka neler var neler yok. Bakacağım. Şunun yukarı çıkması lazım. Boyu uzatmış biraz. Ee, bunun biraz form alması lazım. Şu aradakilerin düzene girmesi lazım arkadaşlar. Şurada bir pikruzum yanmış. Ah ah ah. Ah kızım, bakın bakın. Şu hale bakar mısınız? Gördünüz mü, böyle yanıklar, kök çürümesi olabiliyor. Pikrus.
Hemen ne yapıyorsunuz bu durumlarda? Ee, onu da göstereyim. Şöyle. Yapraklarında bir sorun yoksa hemen yapraklarını alıyorsunuz, gövdeden ayırıyorsunuz. Yani kararma yoksa bebek verecektir. Ama kararma oldu mu bebek vermez arkadaşlar. Ondan sonra ne yapıyoruz? Şöyle şunu da alalım. Ee, yeni başlayanlar için bir bilgi olsun. Bakın kestim. Şurayı görüyor musunuz? Şöyle net. Şurada halen de karartılık var. Bu karartılık geçinceye kadar kesiyoruz. Yaprağını alıyoruz. Şöyle şöyle. Buradan da koyuyoruz. Yaprağını. Ve şuradan tekrar kesiyorum bakın. Bu e, siyahlık geçecek. Bakın halen daha var. Gördünüz mü? Evet, şimdi temizlendi. Bakın. Arkadaşlar tertemiz bir hale getirdim. Ay, e, bunu bunu şöyle ters koyun gölge yere. E, gölge yerde böyle ters dursun bir gün. Burası tamamen kuruduktan sonra toprağa koyun. Köklenecektir. Bilginiz olsun. Başka ne koyabilirim diye bakıyorum. Başka tür, tür, tür. Efendim anne.
Şey, ama ben içeride oynamamı istemiyor.
Nasıl içeride oynanmanı istemiyor?
İstemiyor işte.
Nerede içeride?
İçi, yani bizim içeride işte.
Niye? Ta annem geliyor de. Ve buraya mis koyalım kocaman. Annem geliyor de. Annem kızar bak şimdi de. Hadi. Söyle oyna. Şunları ben çelik koymuştum. Arkadaşlar. Laviloroslarım arada kalınca boy uzatması olmuş burada. Onları dikmiştim ama burası çok şey susamış, çok susamış arkadaşlar ya. Şundan koydum bak canım. Şundan arıyorum. Şundan koydum. Bundan da geldi zannedersem. Ee, bir Bangkoklu koyalım kendisine. O da bir örtücü sayılır neredeyse şöyle. Ay şunların güzelliğine bakar mısınız? Annem siz nasıl güzel bir şey oldunuz böyle. Bakın. Hello. Çok güzel olmuş. Şunların renklerine bakın. Şu işte şey arkadaşlar, Bangkoklu. Ne kadar güzel gözüküyor, etli etli. Şu kızdan koyacağım. Kızın çiçekleri çok güzel oluyor.
Köklü de var. Küçük oldu ama o öyle oluyor maalesef. Öyle, öyle oluyor. Ah, pembe jeli gördüm. Bulamam diye şey yapıyordum. İyi, şurada varmış. Pembe jeli. Şöyle o kadar güzel olmuş ki bakın. Ay yerim ben seni ya. Şu albino olmuş tamamen. Hı. Şimdi arkadaşlar şurada ha, hani ayınıyorum gördüm bir de. Bunu köklensin diye koymuştum ama daha köklenmemiş. Şöyle. Bakın ayanıyorum. O da tamam. Şurayı bir düzene sokayım. Pikruz gördüm. Ah. Vallahi bak şans oldum, hemen önüme denk geliyor. Pikruz da koyalım. Klavatumdan çelik alabilirim birkaç tane kendisine. Şöyle. Bakın. Bu da çabuk köklenen bir bitki. Bundan biraz daha e, çelik alıp köklendirmem lazım. Boşalan yerlere koyacağım. Şu özel türlerden de bundan da bir tane sana çelik koyayım canım. Şöyle. Şanslı olanlar çabuk çabuk önüme düşüyor. Başka House Pink burada da var. Şunlar ne bilmiyorum. Şuradan bir tane şundan koyalım. Yani şu an ne olduğunu bilmiyorum. Hep bitkiler yeşil olunca birbirine benziyor. Şu tür. Şu tür çok güzel bir tür. Bakın bu renklenecek. Renklenecek. Bundan geri saksımızı itekleyelim. Pink Donna. Pink Donna burada bilmiyorum. Şunlar ne ki? Aa, Pink Donna'nın yavrusuymuş bunlar. Ben de ne ki onlar diyorum. Şu iki tane koyalım. O yavrular dökülür canım. Sana koymak isterdim ama çok cılız kalmışlar güneş görmeyince. Buradaki ne? Şu, şu yaprakları koyuyorum bakın. Şu Rosy Crow da deniliyor arkadaşlar buna. Pink Donna da. Şundan koydum bak lotus. Tamam mı? Şunun bebeklerini ben bir ayırayım. Anacını sana koyayım canım. Şöyle.
Bunun da ne olduğunu bilmiyorum inan. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu da özel türler arasında olabilir. O da tamam. Şunları da buraya koyalım. Gel bakalım sen. Bastiros. Bir tane yaprak ekleyelim. Bastiros. Onu alalım şuraya. Ee, şu Mirinea'dan koyacağım da. Dedi ya artık hani örtücü şeyleri seviyorum diye şöyle sarkmış bir tane. Öyle bir dökülüyor ki yaprakları. Nasıl diyeyim size? Bu ben veriyorum ya, bu saksı yine boşalmaz. Dibinde o kadar çok yaprak var ki. Şu Mirinea'nın dolu dolu, bundan da ekleyelim. Şunlar şöyle yapayım da dışa dökülüyor hep. Pembeliklerini göstereyim mi? Nasıl güzel. Yer var ya, bildiğiniz şey oldu. Sitahli. Toplayayım. Şimdi basarsam bunlar ezilir, üzülürüm sonra. Çünkü bir yaprağı bile kıyamıyorum. Prenses çamım çok az. Canım. Prenses çamı şuradan bir dal koysam. Çünkü prenses çamım, çamımı kışın kaybettim. O da şey oldu. E, ölmüş. Yani bunu direkt atın böyle. Küçük olacak ama kusura bakma. Direkt at. Toprağa yetişiyor zaten. Ay, bayağı bir e, türlerden koymaya çalıştım. Bakın şu tür. Çelik koymuşum. Nerede? Şu. Bakın onun pembelikleri gözüküyor aslında. Şöyle bakın alttan. Görüyor musunuz? Pembiş pembiş. Umarım yansıyordur. Böyle pembiş oluyor. Şu tür. Onu da koyalım. Ay. Şu tepsiye bakar mısınız ne kadar doldu? Ve daha koyacağım türler var. Maşallah diyelim, barekallah diyelim. Ee, daha öbür tarafta e, kaktüs istiyor muydu bilmiyorum ama e, boz çiçeği koyacağım. E, şey koyacağım. Hmm, neydi o?
Sarkan bir tür daha var. Ondan koyacağım. Onlardan koymam lazım. Evet. Bunlardan koymam lazım. Şuraya geçmem için ben videoyu bir kapatmam gerekiyor arkadaşlar. Buz çiçeğini görüyor musunuz arkadaşlar? Bu buz çiçeğinin verigatalı olanı çiçek açmış. Ee, bu da düz olanı. Ee, şu e, şu kahverengi olanlar hep tohum arkadaşlar. Bakın hep tohum bunlar. Nasıl göstereceğim? Şöyle tohum. Bakın içini açacağım. Gördünüz mü tohumu? Hep tohum. Ee, bunlar bundan koymak istiyorum. Şöyle kocaman bir dal koparacağım buradan canım sana. Ee, şundan da koyacağım. Ee, şu da yakut kolyesi, ondan koyacağım. Uzanamıyorum. Lingoasım gitti. Şu da Mendoza bakın. Mendoza'nın güzelliğine bakın. Bundan koydum. Bundan koydum. Ee, bunlardan koydum. Hepsi aynı zaten. Yok farklı. Şu farklı. Bu da farklı. Ee, sonra bunlardan koydum. Bu şurada bin bir suratım var. Bir tane kaldı. Gözünün içine bakıyorum büyüsün diye. Onu çoğaltamadım. Büyümüştü epey bir ama çoğaltamadım. Ee, burada başka hangi türler var? Heh, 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 heh. Buldum, buldum, buldum. Buldum. Ne, ne buldum? Ne buldum? Şu türden buldum. Subsessilis. Efendim anne. Subsessilis buldum.
Ben sokağa, sokağa çıkıp oynayabilir miyim?
Süper bum yaprağı koyabilirim. Hayır anneciğim, düşersin. Süper bum yaprağı koyayım sana. Anneciğim içerinin kapısını ört. Kardeşin çok eser var. Şu içerinin kapısını ört bebeğim. Ceyran yapıyor arkadaşlar, çocuğu uyuttum. Bakın burada da buz çiçeğim çıktı. Büyük bir ihtimal tohum atmış. Tohum attığı için Lovely Rose koyacağım. Şunu göndermek isterdim. Bunlar çok küçük. Burada dayanamayacak kadar kötü. İnanın e, şey olacak. E, üzüleceğim yani. Bunca yetişti. Ölmesine gönlüm razı değil. Onun için ben sana canım Lovely Rose'un şöyle yaprağından koyayım. Emin ol. Çabuk şey olacaktır. E, e, bebek verecektir.
Mama kada adı sevgi adı be.
Şurada bakın şu buzlu tür.
Nunu fami adı be.
Ama nasıl olmuş biliyor musunuz arkadaşlar?
Mi mi.
Felaket. Şu çok güzel moraran bir tür. Bakın nasıl pembe.
Adı badı be.
Aslında tam yansımıyor. Biraz daha pembeleşecek. Bakın pembe.
Mama koda mama koda be.
Bunun şurada pudralı bir e, tür, değişik bir tür. Bu da çok seviyorum.
Anyo.
E, şunlardan koydum. Şu pembeleşen tür demiştim. Bundan koydum.
Baba Baba, U V A U.
Ee, Drago Drago koydum mu bilmiyorum. Onlardan da koyacağım. Ekleyeceğim. Videom gerçekten çok uzadı. Ee, şey oluyor arkadaşlar.
Anne hiku, anne hiku ve anyu.
E, yüklemesi sorun oluyor. Ee, ben en iyisi burada bunu bitireyim. Ee, şöyle geri kalanları da ekleme yapayım.
Zombi bebek, zombi bebek, anyu.
Birkaç özel tür yapraklarından aldım zaten. Şunu göstereceğim bir de size. Şunlardan yaprak koyayım. Şu
Bebek,
devasa bakar mısınız? Devasa oldu. Ben bunu birine göndereceğim.
insan bebek.
Ee, sıradaki e, kargom var. Ona göndermek istiyorum.
Bebek be.
Bayağı şey oldu. Çelik alacağım. Onu göndereceğim. Evet.
Adı badı be.
Geri eklemeleri, kalan eklemeleri de yapıp arkadaşlar kargomu burada bitiriyorum.
And anyu, hivaye, hivaye, abi bebek.
Çünkü çok o, videom uzadı. Şöyle tepsisini göstereyim. Zaten doldu. Birkaç eklemeyle de daha da dolacak.
Mami shimu, mami shimi be, anyu.
Güzel günlerde büyüsün inşallah diyorum. Hoşça kalın.